Herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 2013'ün oynanış videosuyla karşınızdayız. Oyuna kaldığımız <laughs> yerden devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem ve Bılbıl TV'den Sarp var. Abi siz aşk mı yaşıyorsunuz?
<laughs>
Ne
Abi
Abi.
yapıyorsunuz abi siz orada ya? Gözünüzü seveyim.
<laughs>
Lan,
sen de gel abi, aşk üçgeni olsun burada.
Aynen.
abi yok ben almayayım. Sarp, Brokeback Mountain mı lan burası?
Abi sen bir dakika, niye bizi dışlıyorsun ki hemen?
<laughs>
Biz insan değil miyiz?
Abi biz insan değil miyiz? Şimdi Cem'cim onun yüksek kısmını buraya getireceksin.
Abi <laughs> bu patatesi
Oğlum nereye kaçıyorsun lan?
<laughs>
<laughs>
Satmaya mı gidiyorsun oğlum benden habersiz bak.
abi dur sen getir abi.
Abi dur ben alayım onu dur. Şey yüksel.
Al ya. Parası <laughs> var.
Lan dur hemen at sınağı gibi yapışıyor. <laughs> Bak şimdi abi.
<laughs>
Abi yüksek kısmını abi bak boru gibi kalkıyor yemin ediyorum.
O ne abi?
Dur bak. Oo lan işte bu bak.
Bunu arkadaş yazmış bana.
Abi 40
Abi şu patateslerin düşsüne bak abi, dur yere döküyorsun gözünü seveyim.
Abi patatesler iki boyutlu ya.
Aynen ya, kağıt gibi anasını satayım baksana.
Senin baktığın yere dönüyor bir de.
Ay,
Kandırmaya çalışıyorlar bizi.
Aynen. Beyler o traktörü kapın abi be. Ondan sonra siz boşaltın onu bir yere.
kaptım abi ben.
Buraya boşaltabiliyorsun galiba.
Abi o tabi buraya boşaltacağım, yardırıyorum.
Yardır abi. Hop taklaya gireceğim dur. Dur ulan dur. <laughs> Cem sen araçsız kaldın be kardeş.
Abi ben sizi izliyorum.
Aa abi patatesi kabul etmiyor bura.
Niye?
Çünkü patates.
Sen nereye dökmeye çalışıyorsun ki ama?
Yok yok, ora kabul etmez zaten de.
Nereye abi?
İçeri koyacaksın ya.
Şuraya değil mi abi?
Abi içini işte aynen.
Buraya değil mi?
Oraya mı gidiyorum?
<laughs>
Ya şu patateslere bak <laughs> abi, çok kötü ya.
<laughs> Değil mi? İki boyutlu ya.
Aynen.
Abi bir dakika bir dakika. Biz şimdi bu kadar patates getiriyoruz da zaten bir ton yerde var.
Oğlum ama sen abicim geri geri boşalt. O öyle görüntü ya.
<laughs>
Oraya poksine gibi <laughs> koymuşlar onu.
Aynen bir dakika dur.
Abi şimdi bak. Bak bak o nasıl bir dönüş?
Sen nasıl <laughs> abi
O nasıl bir dönüş ya?
Abi.
Allah aşkına ya.
Ya abi ben
Ulan
çarpma abi, çarpma şey.
abi o nasıl bir dönüş ya? Ben buna 20 bin gayme verdim ulan. Geri geri gel. Evet. Hadi lan tırı park ediyorsun bunu da park et. Göreceğim seni. <laughs> Takla çek.
önümdeki şeyi çekseydin abi çok güzel olurdu.
Dur dur dur. Evet Cem emmi sen onu çek.
<laughs> Cemem mi?
<laughs> Abi gel bakayım geri.
Abi sen değnekçilik yap bana hadi.
Aa değnekçilik diyor. <laughs> Gel abi. Ulan sen okeyde yancılık yapıyorsun.
<laughs>
Geliyorsun burada bana değnek. Oğlum ne oldu? Taklaya geldin değil mi? Bak abi bak.
Abi.
İn ben onun bak yöntemini buldum Sarp.
Sarp in oğlum.
Abi bir dakika gözünü seveyim ya.
Ya ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya boşalt şunu ya.
Abi şuraya.
<laughs> Abi.
Ulan atıyorsun buraya, gözünü seveyim ya.
Akıl almaz mantık hatası ya.
<laughs> Aynen.
Aynen abi.
Oldu ama kabul etti mi yani?
Akıl alma. Tabii ediyor. O işte Q'ya basılı çıktığında kabul ediyormuş zaten.
Ulan Sarp kocaman tırları park ediyorsun anasını satayım bir tane römork.
İyi ben sıkıntı yok.
Ama harbiden park edilmiyor ha.
Abi dönülmüyor. Ne saçma bir mekanik var oyunda ya. 15'te bu düzelmemişse yapımcıya söveceğim yani.
Aynen ya. Ha, yok düzeltmişlerdir herhalde ya.
Yani.
Beyler şimdi iş bölümü yapıyoruz. Hadi bakayım taklacı.
O Cem burada sıfır çiziyor. <laughs> Oo!
<laughs>
<laughs> Cem taklaya geldi.
O nasıl dönüştü?
Taklaya geldi. Abi o nasıl bir şeydi?
O nasıl bir dönüştü ya?
Abi.
Cem gel abi gel. Gel gel.
Dur abi dur.
Bak adam daire çiziyor ya.
<laughs> Anlamsızca.
Cem bir dakika sen bir gelsene benim yanıma abi.
Size daire çiziyor. Bu arada arkadaşlar şunu ben ön tarafa takacağım bakayım. Videoda bir ton şey söylediniz. Hemen şöyle bir bakayım abi. Şöyle bir gel.
Cem. Sen niye çamaşırları kurutmadın abi?
Abi bir bak şu siyahlar senin mi?
<laughs> Şu siyahlar senin. Abi o siyahlar Selim abinin galiba.
<laughs>
Hangisi lan bakayım?
Abi <laughs> Selim mi bunlar? Bizle niye paylaşmıyorsun bu?
Terbiyesizler benim.
Abi dur dur şu <laughs> arkadaki pembe şey abi.
<laughs>
Şu an baktığım yerdeki.
<laughs> Ya bir dakika ben Selim abinin dedim de bu siyah ne lan?
<laughs> Şu pembe kimin abi?
O siyah benim.
Boxer mı bu, ne bu?
<laughs> Ulan gelin şuraya ya.
Abi
Pembe.
Adam bak.
şu pembe süper ya.
Aynen. Kim donunu astı buraya? 3 erkeğiz burada ya.
Abi tanga asmışlar ya.
<laughs>
Oğlum burası Amerikanya, Amerikanya bak.
Aynen abi millet rahat.
Görüyor musun? Rahat. Geniş geniş takılıyorlar.
Aynen. Ben tırımı alır kaçarım, yoluma bakarım eyvallah.
Oo görüyor musun?
Oo.
Sarp, Cem görüyor musunuz abi?
Ne bu abi?
Ne o abi?
Abi bu öndeki şey işte iki tane traktöre ihtiyacımız yok.
Ne kadar verdin sen abi buna?
Abi bir ton para verdim hiç sorma. <laughs>
Ya abi gözünü seveyim bak ben pinti bir adamım.
Abi sen ne pintisi oğlum, sen kayfeden çıktığın yok ki senin.
Gayfede kaç para abi ya? Alt tarafı bir çay 50 kuruş. Oo sen ne yapıyorsun abi?
Abi şimdi bir dakika abi ne yapacağız biz?
Abi,
Cem.
abi bak olaya bak benim olaya.
Sen grevde misin abi? Bizim ya bizi ezersin ya da çekilirsin. Yapmayın.
Abi patatesleri topluyorum. Çekilin oğlum. Lan oğlum çekilsenize lan.
Sen patatesleri ne yapıyorsun abi şu an? Yeryüzüne mi çıkarıyorsun?
Abi hem yeryüzüne çıkarıyor arkadan da topluyor işte.
Direkt gerek kalmadı o zaman.
Topla abi.
Eskiden iki ayrı şeyle yapmıyor muyduk onu?
Aynen gerek kalmadı arkadaşlar.
Oo şu patateslere bak nasıl düşüyor.
E biz ne yapacağız abi?
Ulan.
Sen işi yapıyorsun.
Abi ben
Cem gel biz Gayfe'ye gidelim. Hem kızıyor Gayfe'ye gidiyorsunuz diye. Hem de iş vermiyor bize.
<laughs>
Gel kaçalım ya.
Biz soytarı mıyız abi?
abi siz bak ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Oo lag oldu. Evet.
Beyler siz ne yapın?
Ne yapalım?
<laughs>
Bir tane daha alayım ben. Alsam mı acaba?
Ya.
Abi bizi diğer tarlayı satın alsana sen.
Abi diğer tarlayı nasıl satın alayım oğlum? Üstüne öpücük mü vereceğim adama? 8000.
<laughs> Abi çok iyi.
<laughs>
Yalnız şu patateslerin düşüşü çok güzel olmuş ha.
Aynen aynen güzel ya.
Bir dakika, bu içinden
Çok güzel gözüküyor.
Neyse abi siz benimle takılın ya.
geçiyor muydu eskiden? <laughs> Tamam abi.
Ah, hadi bak.
Cem bir şey diyeceğim abi. Bu deli bir makine ya. Artık paso patates mi ekelim biz?
Yok be abi patates çok şey ya.
Ney?
Küçücük bir yerden alıyor görüyor musun Harvest olayına?
Aa evet.
Lan bu tarlayı biz ömür boyu bitiremeyiz be.
Aynen abi, GG olduk vallahi. Yani bitmişiz biz.
Aynen GG olduk yani.
<laughs> GG olduk vallahi. Good game. Abi sıkıntı. Cem ne yapıyor?
<laughs> Ne bileyim abi.
<laughs> Cem vallahi bir dakika, o iyi o zaman ben de geliyorum dur.
Boş boş durmayayım dedim.
Madem Cem sortu oluyor, ben de geliyorum.
Selim abi koptu ya.
Koptu mu?
Aynen.
Yok abi ben buradayım.
Ha abi var ya, nasıl bir epic fail olduk.
Abi.
Abi Cem böyle ses tonu böyle. Yalnız Selim abi koptu ya.
Abi konuşuyorum.
Abi.
Yalnız koptu diyor ama hani ben
Lan Cem! Abi taklaya gel. Ya Cem ne yapıyorsun abi? Ters döndüm ya.
Ha. Ulan çok pis taklaya geldin ama ya.
Abi modern sanat bu olsa gerek.
<laughs>
Oğlum ne adamsınız ya.
Ya <laughs>
Tarla var ya. Tarla çorbaya döndü aynı.
Cem bu ne abi? Gel bir önünde fotoğrafımı çeksene abi.
<laughs> Çektim abi.
Çek abi. Zaten bayağı görüşemiyoruz zaten artık benim şeylerimden dolayı. Çek abi, hatıra kalsın.
Abi bu burada sanatçı ne anlatmaya çalışmış <laughs> acaba?
Ne biliyor musun abi? Altta kalan taklaya geleni anlatıyor bence. O 15 FPS düştü. Niye böyle oldu? Ha tamam.
Lag'dan ya.
Aynen.
Benim upload'ımdan <laughs> dolayı.
Aynen aynen.
Abi senin upload'ın var ya, süper. Tabii canım, tabii tabii.
Aynen abi bak şimdi.
TTNet Reis sağ olsun.
Tabii 600 kilobaytla upload keyfi.
<laughs> Ada keyfi.
Şimdi bunu nasıl resetleyeceğiz bu aracı?
Ben resetleyeyim abi. Siz ulan her işi ben yapıyorum. <laughs> Tabii ya.
Cem bir şey değil mi? Bak ben bir bölümde şu bir şehir içi var. Oraya gitmiştim. Abi bir güzel abi. Uğrayalım mı biz oraya?
Abi gidelim de Selim abi yalnız bırakmayalım burada. Selim abi gelsene sen de bizle.
Selim abi.
Abi işimiz var, gözünüzü seveyim. Nereye gidiyorsunuz ya?
<laughs>
Abi boş ver, bir gezmeye çıkalım. Zaten bu 13 bitti artık ya.
Aynen abi, bir gezelim turlayalım, gözünü seveyim.
Abi gözünüzü seveyim yani işi astınız lan işi.
Abi, abi bak <laughs> hiç öyle bize gözünüzü seveyim deme bak.
İşi astınız oğlum, çekilin oğlum, ben çalışacağım. Durun lan, çalışacağım lan ben.
Vay ya bir dakika gel Cem, bu adam çalışkan adam, biz kaçalım.
Çalışacağım taklitçiler. Ben çalışacağım abi. Bak gör.
Abi yok, şu an bize bir şey söyle de yani burayı temizleyeyim mi mesela, ne yapalım?
Aynen aynen, temizle abi sen burayı.
Hadi abi.
Harbiden evet. Sen orayı göm abi.
Kaç tane var temizleme aracından?
Lan oğlum temizleyeceğim de bu aralarda almamışız hiçbir yeri. Neyse ya. Tamam ya, şurayı temizle ya.
Abi ya.
Gıcık oldum ben patates işine.
Abi yok,
Patatesten bize ekmek yok abi.
bizlik bir iş değilmiş ya.
Biz gene buğday falan ekelim ya, en güzeli.
Aynen abi. Dur şimdi temizleme şeyi nerede ya?
Yani bununla da böyle bir ömür sürer ya. Temizleme arkada.
Arka neresi abi?
Ya şeyde, o donların olduğu yerde.
<laughs>
Abi,
<laughs> Ulan Cem, pembe don senin de işte millete yok senin mi falan diyorsun.
abi ne alakası var? Ne pembe donu, ne yapayım ben?
Aynen bırak. Hani böyle bir yerde osururlar ya, kim osurdu lan falan der biri.
Aynen. Ama kendi olsun.
<laughs> Halbuki kendi osurmuştur falan. O
Aynen.
Abi ben
hesap. Ulan Cem. Taklacı Cem.
abi çok ayıp ettin şimdi ya.
<laughs> Abi sen de niye asıyorsun? Arka tarafa assana, gözünü seveyim ya.
<laughs> Abi bende var mı? Tanga giyecek bir tipim mi var abi?
<laughs>
<laughs> Sarp ne yapıyorsun?
Abi aman diyeyim. <laughs> Sarpa bak.
Abi.
Ulan.
<laughs> Aa, çamaşırlar gitti ya.
Abi ya. Çamaşırlar gitti değil. Şu sıkıştım ben şu an burada.
Abi sen şu pembe dona bak, gel gel.
<laughs> Ya bırak abi.
Gel gel.
Abi biriniz hani buraları temizliyordu.
Dur temizleyeceğim abi.
Sen de çapa yap.
Temizleyeceğim ben. Dur sen.
<laughs> Tabii canım. <laughs>
Abi nerede şimdi? Donların olduğu yerde.
Aa ben sıkıştım ya. Abi bunu bir resetlemek lazım.
Dön abi dön.
Şu mu abi? Hangisi temizlemek?
Lan oğlum ikide bir resetleyip resetleyip duruyorum zaten.
Abi.
Sıkıştın mı sen?
Evet abi.
Bak.
Abi bak şimdi burada iki tane şey var. Şu mu bu temizleyecek olan?
Ben patatesleri kontrol edeyim. Çürük var mı?
<laughs>
<laughs> Kendime iş buldum hadi. <laughs>
Cemcim sen çıkardın mı onu? Ha tamam.
Abi yok tamam. Beni burada ipleyen yok ya. Ben gidiyorum abi, işi bırak.
Abi nereye gidiyorsun? O, var mı lan öyle bir şey? Taklacı. <laughs> Maaşına zam işine son.
Ya Cem gerçekten bir turlayalım ya.
Cem en baştan bak, ortadan bodozlama dal.
Abi ben uzay aracını çalıştırıyorum şu an.
Ay FPS düştü.
Abi ortadan bodozlama dalma yalnız ha.
Yok yok, ortadan dalmayacağım abi. Düzenli dalacağım.
Tamam abi.
Evet abi çok güzel.
Şimdi abi ilerleyebilirsek ilerleyeceğiz de.
Çok güzel abi. Ben sana şey alıyorum hadi.
Abi en baştan dalsana.
Şu anda lag var ne var ya?
Aynen aynen lag oluştu ya.
Deli gibi lag var.
<laughs> İlerlemiyorum abi.
Server kimden abi?
Benden.
<laughs>
Bendensin.
Abi bir dakika şimdi.
Abi şimdi. Cem hani bu bodozlamada almayacaktın abi?
Abi lagdan. Valla sağa gidemiyorum abi.
Abi yerim lan senin lagını.
Sağa gidemiyorum şu an. Sağa gidemiyorum.
Ciddi misin?
Valla sağa gitmiyor.
Deli gibi lag var şu an.
İyi de bu kim lan? Ha, lan.
<laughs> Abi.
<laughs> Lan, ulan oğlum bak kendimi... Ulan H tuşuna bastın tabii sağa gidemezsin. Adama vermişsin çalışsın diye.
HG HG mi basmış?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Abi
<laughs>
Abi. <laughs>
nasıl korktum ya?
Ulan, ulan ne tırstım biliyor musun? Ulan bu kim diyorum.
Aynen oyuna virüs girdi.
Evet. Cin cin çıkacak, cin çıkacak, cin cin çıkacak.
Abi size Minecraft'ta olmuştu ya bu.
Abi lan aynen bizde Minecraft oldu bu ya. Abi bak baştan al baştan. Lan neyse patatesleri de alacağız.
Abi gidemiyorum, gidemiyorum.
Ben oğlum, H tuşuna bas bakayım bir daha.
Şu an vallahi gitmiyor bu. Yok dismiss worker. Tamam.
E tamam gitmen lazım şimdi işte.
Tamam şu an gidiyorum abi.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
<laughs>
Dismiss işte.
Abi.
Dismiss'in oğlum sen ya.
<laughs> Dismiss abi.
<laughs>
Abi bir dakika, benim bir tırın önüne kırdığım video hangi videoydu?
Hangi tırna?
Ya bir tırın önüne kırmıştım, yan yatmıştı ya.
Bundan iki öncekiydi galiba ya.
Değil mi? Böyle ETS anılarımız canlanmıştı.
Aynen.
O tır niye geçmiyor abi?
Aynen.
Ben özledim onu.
Geçer mi oğlum, adam burada kaza yapmış deli.
<laughs>
Haydarlarla bekliyorlar onu merkezde.
Aynen. O Cem hayırlı işler.
Eyvallah.
Eyvallah, beni ezme de. Adam hiç
Abi biz
Zaten
durmuyor ya.
patates, patates olduk ya.
içinden geçip gidiyor ya. Abi bir daha bu işe girmeyelim ya.
Evet ya.
Aynen yok berbatmış ya. Ben böyle olduğunu bilseydim
Berbat bir iş ya. Onun yerine gayfede takılırız daha iyi, yemin ederim bak.
inan hiç girmezdim yani.
Evet Cem, ben seni takip ediyorum şu an. Ben ne yapayım abi?
Abi şöyle, abi sen çapa yap ya. Takıl. <laughs>
Senden şeyleri alayım ben. Patatesleri boşalt sen bana.
Aynen getir. Evet.
Sen bana patatesleri boşalt, ben patatesleri şeye koyayım. Patates yerine.
Aynen aynen getir abi.
Yoksa patates olacağız.
Abi sen neyi harvest ediyorsun? Ben onu da göremiyorum ki. Her yer aynı görünüyor bana.
Aynen ben de işte onu çözemiyorum. Şu yeşil otlardan alıyoruz galiba.
Ha, ha.
Sarp'cığım gel bakayım sen. Şu öteki taraftan yanaş.
Abi ben
Ya Cem. Abi.
Oğlum öteki taraftan yanaşsana.
Ne oldu abi?
Niye girdin oraya?
O, <laughs> abi, abi, abi bırak beni abi.
<laughs> Geri çekiyor. Geri çekiyor. Geri çekiyor ha.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Abi bırak. Ah, ha, ha, tamam.
Ulan ne adamsın ya.
Çok güzel, tamam.
Şuraya gel abi. Yüksek kısma gel.
Nereye abi? Tamam, geliyorum abi.
Gel abi yapıştırayım sana be. Ha.
O abi niye ne biçim konuşuyorsun, yapıştırayım falan. Abi <laughs> gözünü seveyim.
<laughs> Abi sana bir kitleyeyim gel.
<laughs> Abi yapıştır.
<laughs> Dur. Dur abi dur geliyorum. Bir dakika lan dur. Ama sen iyi yanaşamadın ki.
Abi ne bekliyorsun sen, gözünü seveyim.
Abi
Ah tamam.
Ha dur dur oldu. <laughs> Yalnız boşaltma tekniğine baksana abi.
Abi patatesler ne güzel düşüyor değil mi?
Aynen. Hemen diyor.
Bu kadar mı abi?
abi ben şu an doğru yeri alıyorum değil mi?
Ya sen hiçbir <laughs> zaman doğru yeri alamadın ki. Cemciğim. Ulan ne adamsınız ya. Ya neyse.
Abi yok yok ben doğru yeri alıyorum ya.
Neyse abi biz patates işinde taklaya geldik ya. Ya güzel bir şekilde olaya girecektim ama.
Biz haşhaş dikelim abi bence. O işte para var diyorlar.
Cem'cim sen sağa gir sana göre. Sarp çekil abi çekil ulan. Lan ne iş ya bak. Taklaya geldik.
Sen şu an bir şey alıyor musun abi?
Patates alıyorum abi.
E,
Patates mi?
Aynen.
bomboş görünüyor.
Nasıl bomboş görünüyor ya?
Ya abi bana boşalttın şeyi, tüm patatesleri.
Abi,
Aynen. Ben patates topluyorum abi buradan.
hayır yer bomboş görülüyor tarla.
Ha.
Ha evet. Yer bomboş görünüyor ya.
E Cem sen aldın.
Yok ya hayır. Böyle beyaz neyse abi. <laughs> Ben bir
Ne?
Ulan bu bölüm çok trolledik be.
şey demiyorum. <laughs> Aynen.
Harbi hiçbir halt da yiyemedik. Öyle patates topluyoruz işte.
Ya ben temizledim abi o sizin suçunuz.
Cidden ya, kim trollüyor bu oyunları? Yani artık bir düzgün oyun oynasak.
Tabii canım kim trollüyor acaba? Merak ediyorum ben.
Abi kim trollüyor? Cem sen mi?
Yok ben trollemiyorum.
Kim, işçi mi trollüyor? H'ye basıp verdiğimiz işçi.
<laughs> Ha, işçi suçlu oldu zaten.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Bir o kaldıydı suçsuz. Suçlu. Tamam yani.
Abi patates alabilirim gene senden de daha toplamadın hiç.
Topla abi topla toplayın da seni toplamasın.
Sen topla abi de. Cem sen niye böyle yarım yamalak gidiyorsun abi?
Yo ben düzgün gidiyorum.
İlla şöyle bir vurdurayım yani. Al abi.
<laughs> Abi düşün.
Hop,
Aha.
dur, dur.
Ya Allah.
Durun oğlum durun.
Evet Cem.
Cem sen buraları alma abi. O tarafları boşalt. Ya biz buğday ekeceğiz ya. Ben uyuz oldum bu işe abi.
Abi.
Abi ben her yeri alayım mı yani şu an?
Yok burayı alma da ileriye al sen ya. O olmamışlık göndeririz.
Selim abi sana bir hatırlatma yapacağım abi.
Buyur abi.
Hatırlıyor musun o ilk bölümde buğday ekmiştik. Hem toplaması hem ekmesi hem de çapalaması ne kadar rahattı değil mi?
Aynen ya abi şuna baksana. Bak şimdi şu altına bak makinenin sadece orayı alıyor.
Abi sen ileri,
Abi bir de şöyle bir durum var.
ileri
Biz bu çok büyük tarla. Bizim tarlamız küçüktü ya.
Değil mi?
Aynen.
Abi sen ileriye al derken nereye?
Bu tarla çok büyük.
Komple tarlayı mı alayım?
Aynen. Direkt öteki tarafı komple bitir abi. Öteki taraftan başla yani.
Bir tane daha yok mu?
Yeşilleri
Cem'le ikimiz yapsaydık onu. Ben de arkama takayım.
ondan bir tane alayım mı?
Abi al bir tane de temizleyeyim ben de. Çok var çünkü.
Dur abi.
Abi ben girişiyorum öbür taraftan.
Şöyle bir pardon.
Yazık oldu ya paraya.
Neyse artık vallahi yazık oldu da. Yok abi bunu toplamayla biz bunu bitiremeyiz ya.
Evet biz buğday değil mi abi?
E tabii canım buğday işine gireriz. En kötü kanola ekeriz. Yani bir şeyler yaparız.
Yok abi kanola da en rahatı buğday.
Değişik.
Hem görüntüsü de çok güzel.
Aynen. Evet sana
Bunların hiçbiri şey yapmıyor değil mi? Temizlemiyor aynen.
hiçbir şey alamayacağım abi sana.
Abi mi?
Vallahi çünkü şöyle 122'si alayım da biraz para yapayım alırım.
İyi. Cem ellerinden öper ya.
Artık bir sonraki bölümde alırım yani.
Cem sana hayırlı işler ya.
Abi ben hallettim ya, ben yapıyorum.
Ha, ooo. <laughs> Çok güzel abi, çok güzel. Gel seni ben Gayfiye'ye kaçırayım o zaman. Atla abi.
Abi
Niye tek kişilik bu ya?
atladım abi.
Atladım mı? Hadi abi. Ulan şuna bak, atladım diyor.
Aynen.
Herif tepede gidiyor ya. Gel abi.
Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok abi. Bu patates topla topla bitmez ya. Ben bu kadar böyle olacağını bilseydim hiç olaya girmezdim yani.
Aynen abi.
Sıkıntı yok abi, ben temizliyorum düzgünce.
Evet Cem temizliyor. Öyle bir çalışıyor ki sağ olsun. Herif yani kafasını kaldırmıyor ya.
Aynen abi.
Şuraya bak abi. Bir tane diskten alıyor ya.
Aynen abi. Şuna bak.
Yani eşek kadar makine yapmış. Altına da bamya gibi şey koymuş abi. Küçücük silindir. Bu ne ya?
<laughs> Aynen abi.
Cem.
<laughs> Kalıbından utan yani.
Cem sen abi yanımdan koşsan abi seni oraya götüreyim ben.
Evet.
Nereye abi?
Ulan bak şu adamı hep hayalet zannediyorum.
<laughs>
Çekil lan. <laughs> Cem, tabii sen hallediyorsun değil mi bu işleri Cem?
Ama bayağı uzak orası. Neyse ya boş ver.
Ben yapıyorum abi.
Tabii. Teşekkür ederim.
Para gidiyor para money.
Aynen. Ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz bu videomuzu buradan noktalayalım.
Aynen.
Arkadaşlar biz bu patates işinden vazgeçtik. Onu söyleyeyim.
Aynen.
Yok abi bununla uğraşılmaz lan. Bu tarla biter mi ya?
Aynen.
Biz buna en iyisi bir sonraki bölümde kanola veya ne bileyim buğday ekeriz. O şekilde devam ederiz.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bayağı troll bir video oldu. Artık yapacak bir şey yok.
Aynen.
Olsun abi.
Aynen güzel eğlendik. Her zaman böyle şey yapacak değiliz abi.
Aynen.
Öyle çalışacak.
Zaten eğlencemize bakıyoruz değil mi abi?
Aynen, aynen arkadaşlar.
Evet.
Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.